La yagurrenneke takallubul kafaru fil bilad. İnkar edenlerin, kafirlerin öyle şehirlerde gezip dolaşması seni aldatmasın. Meta'un kalilun thumme ma'vahum cehennem. Bu az bir geçimdir. Sonra gidecekleri yer cehennemdir. Ve bi'sel mihad. Ne kötü bir yataktır orası. Lakinillezîne takav rabbehum. Fakat Rablerinden korkanlar var ya, lehum cennatun tecri min tahtihal enharu. Onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler var. Halidine fiha. Orada ebedi kalacaklar. Nüzülen min indillah. Allah tarafından ağırlanacaklardır. Ve ma indallahi hayrun lil ebrar. İyiler için Allah yanında bulunan ödüller ise dünya varlığından daha hayırlıdır. Ve inne min ehlil kitabi. Kitap ehlinden öyleleri var ki lemen yu'minu billahi, Allah'a inanırlar. Ve ma unzile ileykum ve ma unzile ileyhim. Size indirilene ve kendilerine indirilene inanırlar. Haşi'ine lillahi. Allah'a karşı saygılıdırlar. La yeşterûne bi ayatillahi semenen kalila. Allah'ın ayetlerini birkaç paraya satmazlar. Ulaike lehum ecruhum inde rabbihim. Onların da Rableri katında ödülleri vardır. İnnallâhe seri'ul hisab. Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir. Ya eyyühellezîne âmenusbiru ve sabiru. Ey inananlar, sabredin, direnin. Ve rabitu vettakullâhe leallekum tuflihun. Savaşa hazırlıklı, uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya eresiniz.